Açtık bıçağı, kesiyoruz. Çık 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 çık. Keseyim seni. He? He? Keselim mi? Keselim mi? Keselim mi? Keselim mi? Keselim mi? He? Allahümme akta. Allah'ım kes onu ya Rabbi. He?
Vallahi billahi.
He? İsmin ne söyle bakalım. Buradan başlayalım. İsmin ne?
İsmin?
He. Al abi. Şimdi seni hapsedeceğiz.
Oo.
Bismillah.
Ay batır batır vallahi. Çıkacağım ama.
Ama elektrik yedikten sonra mı?
Yok yok, çıkacağım.
He?
Çıkacağım.
İyi.
Allahu Akbar. Tamam, çıkıyorum, çıkıyorum.
He? İndir ayaklarını. İndir. İndir ayaklarını.
İyi de yakıverem şunu. Senden mi uğraşacağım ya? 25 dakika sabret yakayım. İmansız gavurları. Dur en üç göbelerini göstereyim bunlara. Bismillahirrahmanirrahim. Kulu hiye ileyye nefse buna burun bile cinne.
En'amte aleyhim gayril mağzubi aleyhim velezzalin.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lahu kufuven ehad.
Ama yandırsan ha?
Adın nedir? Adın nedir?
Kimi?
Adın nedir?
Dalaverdi.
Adın nedir?
Dalaverdi.
Sənin adın Dalaverdi.
Mənim adım Mirkərimdir.
Bəs sənin cin adın nədir? Yandıracağım səni.
Dalaverdi.
السحر هذا ولا يفلح الساحرون. أفسحر هذا أفسحر هذا أفسحر هذا وأنتم لا تبصرون. وإن يروا آية يعرضون ويقولوا السحر مستمر ويقول السحر مستمر ويقول السحر مستمر. قالوا سحران قالوا سحران قالوا سحران قالوا سحران.
الله أكبر ممن عقد، الله أكبر ممن نفس، الله أكبر ممن نفس، الله أكبر من كل حاسد وحاسد حاسد وحاسد حاسد وحاسد حاسد وحاسد. الله أكبر من كل حاسد وحاسد حاسد وحاسد.
أكبر وعاشقة الله أكبر من كل عاشق وعاشقة الله.
Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık çık çık, yüzünü çekmiyorum, şey yapmayın. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Evet. Eğer bu hacamat yerinden çıkmazsan ölürsün. Duydun mu?
Anlat bakalım nerede kaldık? Müslüman olmuyorsun şimdi. Neden olmuyorsun Müslüman? Seni zorlayan nefsin mi? Nefsin mi zorluyor seni? Sadece beyinde varsın değil mi? Başka bir yerde yoksun.
Kafanı kaldır kafanı.
Beyinde varsın. Kafanı buraya çevir. Çevir lan!
Meşhur yapacak lan seni.
Bak şuraya çek. Bak seni YouTube'a verecekler. Meşhur olacaksın lan. Daha ne istiyorsun? Gel buraya. Gel buraya, buraya, buraya. Buraya gel. Şuraya gel. Gel şuraya. Sen niye Müslüman olmuyorsun? Anlat bakalım.
Olmam. Sen niye kafir olmuyorsun?
Lan oğlum Allah'ı tanıdıktan sonra niye kafir olayım? Haşa kella.
Ben niye olayım ya? Allah
Sen Allah'ı niye tanımıyorsun? He?
Vurma lan!
Lan! Şerefsizlik yapma.
Kendine mi vuruyorsun şerefsiz?
Tabii. Sana mı vuruyorum?
Sen o bedenin sadece kafasındasın. Başka bir yerde yoksun. Midede varsın, kafada varsın. Bugün ne olacak? Lan nasıl koşuyorsun öyle sen? Gördün ya beni. Ha? Çıktın mı? Tek. Çıksana.
Yapma.
Büyücü kim?
Annem nerede?
Büyücü kim?
Bir de bez götür.
Büyücü kim?
Diyemem.
Büyücü kim?
Diyemem.
Dersin. Şöyle tut oradan kaçmaz.
Diyemem.
Büyücü kim?
Şu içeriye girsin, içeriye girsin.
Yok yok.
Çocuğu
Oradan etkileniyor. Kaç kişi geldiniz siz?
Bilmiyorum abi, ben bilmiyorum, benim abi. Abi.
Vurmuyorum, vurmuyorum, korkma. <laughs> Yok sana bir şey yok ama vurmuyorum, korkma.
İyi halinde de koşmuyor Nazmi, kötü halinde de.
<laughs>